Kevser'in Mutfağı'ndan merhaba. Bugün Lübnan mutfağından falafel yapacağız. Bunun için dört yüz gram haşlanmış nohutum var. Nohutlarımı çok fazla haşlamadım. Düdüklü tencerede sadece on beş dakika haşladım ama öncesinde ıslatmamıştım. Biraz diri kalıyorlar yani. E, nohutlarımın yanı sıra bir adet soğanım var. İrice doğradım. iki yemek kaşığı un ve şu kadar kıyılmış maydanozum var. Bir tutam diyelim. E, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karbonat, dört diş sarımsak ve yarım çay kaşığı kimyonum var. Şimdi tüm malzemelerimi ben e, blenderımda çekeceğim. Ondan sonra yoğurup köfte yapacağım. Şöyle göstermek istiyorum ben kıvamını size. İçinde hala tane tane nohutlar belli oluyor. Bu kıvama kadar çekiyoruz. Tüm nohutumu boşalttım şimdi kabıma. Şimdi içine unumu ekliyorum. iki yemek kaşığı unum var demiştim. Bir avuç maydanozumu ekliyorum. Tuzumu ekledim. Karbonatım ve kimyonumu ekledim. En son sarımsaklarımı da ekliyorum. Bunu isterseniz robotta da çekebilirsiniz ama ben kokusunu fazla kaçmaması için kendim rendeleyip o şekilde en son ekliyorum. Şimdi elimle yoğuracağım. Şimdi şekil vermeye başlıyorum. İster yuvarlak ister yassı şekiller verebilirsiniz. Ben ikisini de göstereceğim size. Yuvarlak dediğimiz şu şekilde, cevizden daha büyük, şu büyüklükte yuvarlaklarımız. Yassı da yuvarlak bir köfte şeklinde ama şu gördüğünüz gibi daha ince. Ee, yassı şekil verdiğinizde daha az yağda daha çabuk pişirebilirsiniz. Yuvarlağın avantajı ise daha şık durması. Seçim size kalmış. İstediğiniz şekilde pişirebilirsiniz bunları. Şimdi kızartma aşamasına geçeceğim. Bunun için genişçe bir tavamın içerisinde iki su bardağı sıvı yağım var. Altını yakıyorum. Sıvı yağım iyice kızdıktan sonra köftelerimi atmaya başlayacağım içine.
Yaklaşık üç dakika sonunda falafellerimizin altı pişti. Şimdi ben çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kızardı. Şimdi yine iki üç dakika daha arka kısımlarını pişireceğiz. Evet, falafellerimiz pişti. Ben yağlarının süzülmesi için şöyle bir süzgeci aldım. Yağları süzüldükten sonra servis tabağına alıyoruz. Falafellerimiz hazır. Afiyet olsun.